Twitter'ın kurucusu da açıklama yapmış. Okudunuz mu onu?
Yok.
Ben de okumadım. <laughs>
Bu nasıl yazgıdır? Bu nasıl kader?
Ya gerçekten şarkı sözü ya.
Bu şiir ama. Yok, ciddi bir hastalık bu bu arada ya bence.
<laughs> Reels izlediğim için. Sağ ol kanka. <laughs>
Hayır.
Bize Göre'ye hoş geldiniz. Ben Çağrı.
Ben Mail'in.
Ben Soner.
Bugün yine bayram programında olduğu gibi birer konu attık. Bir tane de gündem dışı konumuz var. Toplamda 4 konuyla beraber hızlı bir program olacak. Ben de hızlıca başlıyorum. Karıştırıp çekiyorum. Gündem dışı konuyla başlıyoruz. YouTube ilk kez resmi bir alışveriş kanalı açıyor. <laughs> Sizin anlatmanızı bekliyormuşum.
<laughs>
<laughs> Çünkü aklımda çok bir şey yok.
Bir de durakladı ya, böyle bakıyorum ben nasıl, ne konuşacağız?
<laughs> Şöyle, bu canlı yayında alışveriş çılgınlığı var ya, daha çok Asya'da var. Türkiye'de bir deneniyor diye biliyorum ama ben kendim şahsen izlemedim. Haberiniz var mı sizin bundan?
Hiç haberim yok.
Şöyle bir program var. Aslında şeye benziyor. Eskiden televizyonlarda oluyordu ya. Bir tane böyle bıçak tanıtıyorlar. Böyle 30 dakikalık bir reklam. <laughs> Aynen.
Kanallarda altta numara geçiyor, arıyorsun.
Şöyle böyle bir arıyorsun. Ha, onun işte TikTok versiyonu gibi düşünün. Canlı yayın var. Bir influencer bir şey tanıtıyor. Baya böyle 20-30 dakika boyunca. Sen de o süre boyunca içerisinde alman gerekiyor. Ya da alıyorsun, indirimli indirimli bir şeyler oluyor. Ben şey versiyonunu bile gördüm. Şu inciler var ya, İstiridye'den çıkıyor.
Evet.
Adam canlı yayında istiridye açıyor. Böyle açıyor açıyor çıkarıyor, diyor ki bu kimin olsun falan diyor. Hemen birisi satın alıyor falan böyle. Saçma saçma şeyler.
Yani dolandırıcılığın sosyal medya hali diyebilir miyiz?
Yani biraz pazarlama stratejisi diyelim biz ona. <laughs> Pazarlamacılar olarak. <laughs>
Kolpacılık yani falan. <laughs> Hakaret ediyor böyle.
<laughs>
İnsanlara böyle hani şey yapmak.
Kandırıyorsun yani.
Yalancılık yani.
<laughs>
<laughs>
YouTube buna benzer bir şey yapıyormuş. Önce şey denemiş. Sekme olarak alışveriş koymuş. Orada işte yine canlı yayında ürünler oluyor ve linkleri oluyor falan. Şimdi sırf buna ayrı özel bir kanal açacaklarmış resmi olarak. Canlı yayında ürün satılabilecekleri bir e-ticaret kanalı. Ne düşünüyorsunuz?
Benim aklıma şey geldi ilk anlattığında, bu televizyonlarda bir şey satılıyor dedin ya, bununla ilgili bir anımız var bizim <laughs> ailecek.
Hı hı.
Babam eskiden böyle inanılmaz bir fıtıkla mücadele ediyordu. <laughs> Gerçekten ama acıdan koca adam, bir de benim babam çok uzun boylu yapılı bir adamdı. Kocaman adam ağlıyor yani, gözünden yaş geliyor sadece acıdan ve onun çaresizliğiyle artık her yola başvurmaya başlamış, tamam mı? Her şeyi kullanıyor falan. Yeter ki acım geçsin diye, <laughs> ameliyat dışındaki her şeyi. <laughs>
Babam bu da benim babam gibi.
Sonra televizyonda bir krem görüyor. Bu diyor ağrıları azaltan, işte minimize eden de ne? Onların da böyle bir dili yok da. <laughs>
<laughs>
Ağrıları yok eden, hemen böyle ortadan kaldıran bir krem falan diye. Babam da yani bir de akıllı da adamdır. Anlamadım nasıl yaptı. Krem sipariş etti, tamam mı?
Hı hı.
Sonra kremler geldi eve. Bunları böyle her akşam sürüyor ama itinayla sürüyor <laughs> vücuduna. Ve sonra gerçekten ağrısının azaldığına inanıyor falan. Dedim ki ya dedim bu krem ne böyle? Bir açtım abi, böyle elime sürdüm. Arkonem göndermişlerdi. <laughs> Jelatinini değiştirip adam psikolojik olarak ona iyi geldiğini düşünüyor. Sonra ameliyat oldu, öyle geçti.
Aa. Ah.
<laughs>
<laughs>
O zaman yeni konumuzu çekelim.
Çekelim. Twitter'a tweet görüntüleme sınırı getirildi.
Bu da benim konum. Bu hafta şöyle bir şey oldu. Birden insanlar Twitter'da gezerken uyarı almaya başladılar. Sınırınızı doldurdunuz falan diye böyle.
Ruh hastası Elon Musk.
Ondan sonra meğer ortaya çıktı ki Elon Musk ücretsiz Twitter kullanıcılarına görüntüleme sınırı getirmiş 300 diye.
<laughs> Evet.
Sonra 600'e çıkardılar.
600'e çıktı.
Blue abonelerine de ücretli kullanıcılara da 6000 sınırı getirmişler. Bayağı bir isyan koptu. Yani benim timeline'ımda en azından bir kısım yine mizaha döndü.
Evet.
<laughs>
Bir kısım da ben kapatıyorum nereye gideceğiz falan diye.
Truth Social falan akımı başladı benim timeline'da da.
Aynen. Ve sonra ben haberlerden takip edince yabancı işte haber sitelerinden şeyi gördüm. 30 Haziran'da zaten bunların bir Google yapacağı cloud ödemeleri varmış. Onu ödememiş. O yüzden böyle bir sınırlama getirmiş. Zaten geçici diye paylaşmıştı.
Hmm.
Şimdi eski haline döndü sanırım. Böyle adam bayağı sana
Döndü mü?
Döndü diye biliyorum ben de.
dön ben de. Ben hiç takılmadım zaten, bilmiyorum.
Ben de takılmadım.
Ama özür kabahatinden büyük ya. Şey diyor ya, aileniz ve arkadaşlarınızla zaman geçirin diye sınırladık.
Dalga geçiyor. Net dalga geçiyor yani.
Ay
Ben çok güldüm o tweet'e ya.
<laughs> Evet.
çok komik bir adam ya. Biraz telefonlarınızdan kafanızı kaldırın ve aileniz arkadaşlarınızla zaman geçirin.
Bunu sizin iyiliğiniz için yapıyorum falan diyor.
Aynen.
Bayılıyorum.
Faturayı ödememiş.
Bunun ilginç yanı adam ne yaparsa yapsın yani hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Seda Sayan gibi adam.
<laughs> Gerçekten öyle.
<laughs>
Faturayı ödememeyi buraya nasıl çevirmiş ya? Bu da acayip bir kafa gerçekten.
Evet, ben buraya sınır koyayım demiş. Ondan sonra buradan da bir şeye bağlarız falan.
<laughs> Sonra sağlığımıza bağlı tutmuş.
<laughs> Bir şey buluruz diye.
Abi şey yaptı yani, siteyi mahvetti ya aldığından beri. Yani ne yapıyorsun, deneme tahtası mı bu?
Evet.
Rahat bırak Twitter'ımızı. Bir Twitter var zaten bedava eğlenebildiğimiz. <laughs> O da gitti elimizden ya.
Bir tane tweet var ya öyle şey, Türkiye'de Twitter kapanmıştı, adam şey yazmış. Reis kapatma, uyuyamıyorum geceleri diye.
<laughs>
<laughs>
Twitter alternatifleri piyasaya giriş yapıyor.
Evet. Instagram'ın zaten alternatifinden bahsetmiştik birkaç program önce.
Threads miydi?
Threads.
Threads.
Evet.
Evet, Threads 6 Temmuz'da piyasada.
Geliyor. Blue Sky var. Twitter'ın eski kurucusunun yeni şeysi.
Blue Sky bu arada durdurdu abonelikleri.
Evet, bu şeyde işte
Abonelik olmuyor ki. Davetiye değil mi orası?
davetiyeyle oluyor ama artık davetiyeyle de üye olamadığın şeyden dolayı.
Durdur. Aynen.
İşte bu 600 tweet görüntüleme sınırı gelince bayağı patlama olmuş Blue Sky'a. Herkes oraya geçmeye çalışınca onlar da kaldıramadılar. Yeni üye almıyoruz artık falan diye bir durdurdular.
Hmm.
Bir de yeni bir uygulama çıkmış. Yay diye yazılıyor ama Yay diye okunuyor olabilir. Çünkü Türk uygulaması olduğu için Yay diye okuyayım dedim.
<laughs> Tüh. Yay.
Burada yine aynı Twitter mantığında olacak. İşte tek ilgi çekici yanları sınırsızı öne çıkarıyorlar şu anda sadece.
600 görüntüleme yok falan diye reklam yapıyorlar. Saçma saçma.
Limitsiz falan diyor.
Ya Twitter'ın birebir aynısı, arayüzü olsun.
Blue Sky da öyle bu arada.
Ortaya çıktı.
Bu Truth'u gördünüz mü bu arada?
Neyi?
Evet, arayüzü gördüm ben.
Truth Social.
Yok, ben görmedim. O da bu 600 tweet zamanında bir gördüm.
Evet. O da galiba Trump'ın mıymış? Neymiş Truth?
Aa.
O çıkarmış falan işte. Sadece hakikat falan yazıyor. Garip garip şeyler. Bayağı bir benim arkadaşlarımdan bayağı geçen olunca bakayım dedim.
Dini bir uygulamaya benziyor.
Birebir Twitter hani. Sıfır fark.
Evet çok aynı. Instagram'ınki de öyle. Hani o biraz daha belki algımızı kaybetmeyelim, Twitter'a karşı daha güvende hissedelim diye ama
Bir yandan da mantıklı bir strateji değil mi aslında? Ben aslında bu Twitter rakiplerinin çok başarılı olacağını düşünmüyordum ama bu Elon Musk'ın bu tür absürt hareketleri neticesinde belki hakikaten böyle
<laughs> Çabalarıyla.
bana Instagram'ınki nedense tutacakmış gibi geliyor bu arada.
bir
Bana Mark'ın yaptığı hiçbir şey tutmaz gibi mi geliyor?
Gerçekten mi?
Evet.
Bilmiyorum, Instagram'la bağlantılı ya, Belki orası olabilirmiş gibi hissettiriyor bana. Twitter'ın kurucusu da açıklama yapmış. Okudunuz mu onu?
Yok.
Ben de okumadım. <laughs>
Son.
Galiba benim konum.
Bu nasıl yazgıdır, bu nasıl kader?
Ya gerçekten şarkı sözü ya.
Bu şiir ama.
Ömrüm bitti ama bitmedi çilem.
Pardon.
Sosyal medyaya her saniye eklenen yüz binlerce içeriği denetleyen bir yapı varmış.
Her sabah Zincirlikuyu'da ben.
Bu denetimi yapan bir grup varmış. Bunlar da büyük oranda Afrika ve Asya'da yok pahasına çalıştırılan dijital kölelermiş aslında. Dünyanın en yıpratıcı işi olarak da anılan bu meslekte çoğu kişi 6 aydan fazla dayanamıyormuş.
Aslında bu tam mailine göre bir iş.
Evet.
Tam benlik iş. Ben de onu düşündüm. Beyaz yakalı işi. Tam.
Şimdi haberin içeriğine geleyim.
<laughs> Dijital kölelik.
Bu son isyan da Kenya'dan gelmiş. Facebook adına içerik denetimi yapan 200 moderatör işlerini işkence olarak nitelendirerek şirketlerini mahkemeye vermişler. İfadelerinde moderatörlerinden bazılarının fotoğraf ve videolara bakarken ağlama krizlerine girdiklerinden, çığlık attıklarından da bahsediliyor. Bu insanların ne tür videolar ve fotoğraflar gördüğünü yüklenir yüklenmez hayal etmeye çalışın diye bir dipnot bırakmış Serdar Bey de.
Evet.
Onu düşündüm programa kadar. Çıldırdım. Kafamda canlandıramadım yani.
Çok çok kötü şeyler olabilir. Ben bu arada buna benzer ta böyle 10-15 yıl önce belki Türkiye'den benzer bir haber okumuştum. Emniyet Müdürlüğü'nün içerisinde bir polis grubu var, bir departman var. Onların benzer bir işi vardı. İnternetteki uygunsuz görüntüleri izliyorlar, modere ediyorlar ki ona göre önlem alsınlar vesaire.
Hı hı.
Ve bu grup gerçekten psikolojilerinin bozulduğunu falan söylemişlerdi.
Hı hı.
Ay.
Ayrılmışlardı görevden, öyle bir şey olmuştu diye hatırlıyorum. Burada da öyle benim çok merak ettiğim şey, bir video yüklenmiş Facebook'a. Moderatör videoya tıklıyor.
Hı.
Zaten ilk birkaç saniyeden bellidir değil mi? Uygunsuz görüntü oldu. Yani hemen çıkmaz mı acaba? Çıkamıyor mu? Kural gereği.
Çıkamaz ki. Yani
Tamam desin, işaretlesin, uygunsuz desin, geçsin. İlla hepsini izlemesi mi gerekiyor
ilk 3 saniye
Ama işte o belki bir sözleşme kuralı falan olabilir.
acaba? İşte onu diyorum. Acaba öyle bir şey mi var?
İyi de belki de videonun yarısından sonrasına sakladı uygunsuz içeriği
Tamam,
Evet, o da
mesela.
yine uygunsuz kısım başlayınca mesela ilk 15 dakikası normal, 16.
olabilir.
dakikada kötü bir şey çıktı, hemen kapatsın hani. Şeyler vardır.
Çok kötü videolar, çok kötü fotoğraflar, çok vahşice şeyler görmeyi bir kenara bıraksak. Bunu çok makul bir seviyeden alsak. Şu kabul mü mesela sizin hani lügatınızda diyeyim. Günde 8 saatte bir mesai yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hatta çok ağır şartlarda diyelim 12 saat olsun. Ve yaklaşık işte saat başına 100 içerik kontrol edeceksiniz. 12 saatte 1200 tane. Biraz da patron baskısından 1500 içerik diyelim.
Şöyle.
Günde 1500 içeriğe hiç zararsız içerik de olsa günde 1500 şey kontrol edebilir mi insan beyni?
Ben ederim.
1500 içeriği.
Ben edemem, ben sıkılırım.
Ben ondan dolayı bu tür çıldırmaların, bu tür ağlama krizlerinin meydana geldiğini düşünmüştüm mesela.
Hmm. İçerikten bağımsız diyorsun.
Yani gördüğü şeylerin kötülüğünden değil de.
İşte ben o yüzden merak ediyorum. Çünkü öbür türlü yani
Öbür türlü hakikaten kapatabilir. O kadar maruz kalmak zorunda değil gözlerini açıp.
hı hı.
Ben buradaki çıldırmanın, buradaki nevrotikliğin artık hani dayanamayacak hal.
İçerikten dolayı.
Düşünsenize beyninizi kapatıyorsunuz Instagram'a mesela. 12 saat boyunca Reels izliyorsunuz yani. Öyle bir şey gibi bu.
<laughs> Benim günlük aktivite.
Yani Mailin için o kadar okey ki. <laughs>
Benim için çok normal. Bu anlattıklarım bana hiç yabancı gelmiyor.
Uykuda böyle artık kaydırıyordur beyni.
Uykuda yani insan bütün zihinsel şeylerini, fonksiyonları falan kaybeder gibi geliyor bana yani.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben çok kötü durumdayım.
Mesela gece uyanıyorum, susuyorum, su içmeye gidiyorum. Abi gelip yine Instagram'a bakıyorum.
<laughs> Of ya.
<laughs> Çok kötü durumdayım ya.
Ben şeyi hatırlıyorum. Ben de sanırım biraz böyle hiperaktivite olduğu için bir şeye çok uzun zaman duramıyorum zaten.
Bende de var.
<laughs> Gerçekten mi?
Farkında değil mi? Yerimde duramıyorum hiç.
Ya yerinde duramıyorsun ama mesela telefona bakabiliyorsun. Ben ona da o kadar uzun süre bakamıyorum.
Ha.
Şeyi hatırlıyorum sadece. Lisedeyken müzikle uğraşıyordum. Böyle ses kaydederken falan ya da müziği editlerken böyle saatlerce işte şu ses dalgaları ve giden çubuk var ya.
Evet.
Sürekli gözümüz onda olduğu için böyle akşam eve gelip yatmıştım şey gözümün önünden çubuk geçiyordu <laughs> böyle falan.
<laughs> Bilmiyorum, benimki biraz şakaya vuruluyor ya. Ben çok <laughs> TikTok ve Reels'ı değil mi?
Yok, ciddi bir hastalık bu bu arada ya bence.
Sağ ol kanka. <laughs> Hasta dedi bana.
Hayır. <laughs> Hasta demedim ama bu bir hastalık değil mi?
Moralini bozmak istemeyiz ama hastasın sen. <laughs>
Sen psikopatsın. <laughs> Bir de bu işin yine sömürge, yine pis tarafı nasıl Afrika'ya kaldı yine ya? Yani bu
Her şey parayla alakalı. Bu dünyada böyle bir kitap yazmak istiyorum.
bari bu kalmayaydı.
It's all about money. At sen de.
Her şey parayla alakalıdır diye mi?
Çünkü öyle.
Şimdi baştan başlıyormuşuz gibi oldu.
<laughs> Çekiyorum. <laughs> O zaman 10 dakikalık olduğunu umduğumuz başka bir programın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.